Merhabalar sevgili Koç burçları, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek niyetimizi alıyoruz. 17 Nisan haftası diyoruz. Bakalım bakalım kartlarımız siz sevgili Koç burçlarına nasıl bir rehberlik sunacak? Sabırla sınandığımız bir takım zaman dilimlerinden geçtiğimizi söyleyebiliriz. Özellikle belki de bu ayın başından beri bu böyle. Gerçekten sabırla bir şeyleri, hani deriz ya sabır taşı da çatlıyor gerçi ama o kadar yavaş gidiyor ki sanki bir şeyler bizim adımıza ve biz hızlandırmak istiyoruz arkadaşlar. Hani sonucunu beklediğimiz şeyler, konular her neyse bununla alakalı sanki zaman geçmiyor. Zaman çok yavaş ilerliyor gibi bir hissiyata kapılmışız gibi bir durum söz konusu burada. Evet, her şeyi savaşmak zorunda mıyım? Her şey için mücadele etmek zorunda mıyım? Kanırtmak zorunda mıyım? Yani sürekli mücadele, sürekli savaş hali olmak zorunda mı dediğimiz bir takım durumlar var. Bu da bize diyor ki otokontrolü elinden bırakmanla ya da sıkı sıkıya otokontrol altında her şeyi hakimiyet içerisinde olma fikri, düşüncesi ve hali bizi hakikaten hayatta ciddi bir karşımızdaki kişilerle sanki böyle bir savaş enerjisine sokmuş gibi bir gündemimiz var arkadaşlar. Biz evet lider ruhlu olabiliriz. Evet biz hani birçok konuda başı çekiyor olabiliriz. Aynı zamanda hani kontrollü, yani benim bilgim olsun, benim dahlim olsun, benim fikrim olsun. Yani ben de bileyim, bana da söyleyin, benim de konum geçsin gibi. <laughs> Benim de konum geçsin olmaz da orada. Yani ben bilmeliyim. Bakın efor sarf ediyorum bunun için. Çünkü ben en son öğrenmek istemiyorum bir şey. Yani benim kontrolüm dışında gerçekleşsin istemiyorum. Çünkü sonrasında afallıyorum dediğimiz bir takım durumlar var arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu hafta zaten bizim böyle hani ağır aksak yavaş insanlara falan tahammülümüz olmayacak gibi böyle. Sabır vererek de kendimden çok fazla ödün verdiğim noktalar oluştu benim. Ben artık kendimden ödün vermek istemiyorum. Hislerim de bu işin ben kendimden ödün vermeye devam ettikçe, ben sabrettikçe ağır aksak böyle ufak ufak problemsiz, sorunsuz zaten ilerleyeceğini ama benim artık bir şekilde kendimden ödün verip hani hızlı gitsin yavaş gitsin bir şeyler ama benim ödün vermemle gitmesin diyeceğiniz bir durum. Hadi bakalım.
Farklı bir olgunluk sürecinden geçiyoruz diyebilirim şu dönem özellikle. Çünkü bazı konularda sanki yanıldığımızı düşüneceğimiz konular söz konusu olabilir. Yani ben her şeye hakim olduğumu, her şeyden haberdar olduğumu zannediyordum ama bu bir yanılgıymış. Bir şeylerin yavaş gitmesi, bu kadar sabır göstermem, bunların hepsi bana göre belki bir olgunluk meziyeti, belki hayata karşı bir duruş meziyeti ama karşımdaki kişiler ben ödün verdikçe bana ikili oynamaya, grili haller sergilemeye, net olmamaya, bulanık olmayacak şeylerle beni sınamaya, denemeye başladılar dediğiniz bir takım konular var arkadaşlar. Bu iş hayatımızda ve özel hayatımızda olabilme ihtimalimiz kuvvetle muhtemel. Kim için, ne için, ne şekilde tüm otokontrolünüzle birlikte mücadele ve savaş içerisindeyseniz ve hakikaten sabrın da en olgun seviyesini iliklerime kadar hissettim ve bir şekilde tevekkül de girdi işin içine. Her şeyin hani tabiatın, eşyanın kanuna uygun bir şekilde yerli yerini bulmasını bekliyorum. Sabırlıyım. Ama benim bu verdiğim ödün, bu gösterdiğim sabır, bu mücadele, bu kendi kendimi yeme hallerim iç dünyamda farklı bir, hani derler ya, insan kullanmaya dönmüş sanki. Sanki insan yani kullanılıyorum artık ben demek ki. Yani ben ödün verdikçe, ben dişimi sıktıkça sanki sabrım da sınanıyor gibi. Sanki bizden olmayacak, hani asla dediğim bir şeyle beni sınıyor sanki insanlar, karşımdaki kişi. İşte benim çocuğum mu sınıyor, eşim mi sınıyor, iş yerindekiler mi sınıyor? Beni hani aslalarım var benim hayatta ve bunlarla beni sınıyorlar. Hadi bakalım. Bakın aşk hayatınızda, özel hayatınızda artık hani işiniz de aşkınız olabilir sizin. Burada arkadaşlar bu konularla hani gönül birliği ile alakalı konularda hani fedakarlık konularıyla alakalı hakikaten Kendisinden ödün vermeyen, kesinlikle bencilce tavır ve davranışlar sergileyen bir kişiyle olan muhataplığımıza farklı bir, ben de artık savaşmıyorum, ben de artık hani ben de tembellik yapıyorum, ben de saldım, ben de bıraktım bir şeyleri. Yeni bir başka bir bakış açısıyla, yeni bir vizyonla bakıyorum olaylara. Farklı bir olgunluk geldi bana deme ihtimaliniz var. Başka bir şekilde bakıyorum artık insanlara, olaylara, konulara, durumlara. Hiç de ödün vermiyorum artık kendimden. Ne kadar yavaş o kadar ilgilenmiyorum. Ne kadar yiyorlar birbirlerini hiç umurumda olmuyor. Sanki ben oradayım ama kalbim orada değil dediğiniz bir takım konular ve durumlar var gibi görünüyor. Şuradan bakalım, bir de devam edelim. Kendimizi kontrolü ele almadığımız için, alamadığımız konularda zaten kendimizi güvende ve rahat hissetmediğimiz bir durumda hissediyoruz. Ama diyor ki bize burada sezgilerine güven. Sonuç itibariyle talih bir şekilde de senden yana dönüyor. Sen yeni bir takım başlangıçlara doğru ilerliyorsun. Belki bir tatile çıkmak sana iyi gelecek. Belki bir yolculuğa çıkmak sana biraz dinlenmek, kafayı toplamak, dinlemek albenini arttıracak. Ve hayatına bakın, hani deriz ya, bekledim hakikaten hayatımda kimse yok ama hakikaten hayatıma böyle ilişki için, insan için kendinden ödün verebilecek, hakikaten ruhsal ve duygusal bir birliktelik, olgun bir birliktelik, beraberlik, beni yanıltmayacak bir beraberlik arzusu içerisindeyim diyen arkadaşlarımız varsa bu albenilerinin artacağı ve bu konuyla alakalı çok muazzam gönül birlikleriyle karşı karşıya kalabilecekleri de bir hafta arkadaşlar. Evet, birçok şeyin hakikatine ulaşma, eşyanın hakikatine ulaşma, ruhun hakikatine ulaşma, maddiyatın ve maneviyatın neyin hakiki olduğuyla alakalı ciddi bir süreçten geçtiğimiz bir zaman dilimindeyiz ve bu zaman dilimi içerisinde arkadaşlar sizin karşınıza çıkabilecek her türlü fırsat sizin realiteye, hayatın gerçekleriyle yepyeni bir vizyonla, zinde dinlenmiş bir kafa yapısıyla, olaylara sezgisel ve duygusal bakarak muazzam etkiler sağlayabileceği bir hafta diyebilirim sizin adınıza. Sizin için birinci madde güven ve rahatlama, ikinci madde sezgilerinize güvenerek hareket etmeniz, üçüncü madde her şeyin realitesini erişmek. Yani zanlarla, varsayımlarla, ödün vermekle, sürekli vererek karşıdan bir şey bekleyemeyiz. Bir şeylerin de hakikatine varmakla alakalı bir gündemden geçiyorsunuz diyerek bir sonraki hafta görüşmek üzere diyorum.